Herkese merhabalar. İsmim Selman Işıkçı. SolidCam yeni simülatör çarpma kontrolünden bahsedeceğim. Operasyonumuza gelip sağa tıklıyoruz. SolidCam simülatör diyoruz. Şu an katı simülasyon aktif. Buradan menümüzden çarpışma tespitini aktif etmemiz gerekiyor. Çarpışmada oynatmayı durdur istiyorsak bunu da aktif etmemiz yeterli. Hızımızı biraz düşürelim. Şu şekilde simülasyonumuzu izleyelim. Bakın çarpışmalar olduğu anda direkt altta collision uyarılarını verdi. Hemen burada koordinatlarını da bize veriyor. Hangi sürede, hangi yerde yaptığını. Şimdi buralara gelelim. Üstüne tıkladığımızda bakın tutucunun şu kısmının parçaya şu şekilde daldığını gösteriyor. İkinci bir yerde şurası diyor. Bakın buranın koordinatını da veriyor bize. Bu sefer diyelim ki çarpışmayı oynatmada durdur diyelim. Bakın ilk çarpışma esnasında hemen simülasyonumuzu durdurdu. Buradan bu şekilde özelleştirmemiz mümkün. Bunu parça üzerinde de izleyebiliriz. Açılır menüden aktif edebiliriz. Fikstürümüzü de görebiliyoruz. Bu şekilde fikstür desteği de mevcut. Her çarpışmada bakın durduruyor. Temalar kısmından bunu özelleştirebiliyoruz. Tema editör dediğimiz zaman ben şu an katı simülasyondayım. Bakın katı simülasyonda çarpışma tespiti aktif. 3D simülasyonda aktif değil. Buradan kapatıp açabilirsiniz. Diğer temalarınıza göre özelleştirebilirsiniz. Bu şekilde birçok imkan veriyor.